Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tamirini yapmamız için Ninja 250 geldi arkadaşlar. Kawasaki motosikletimiz bu. Şimdi bunun tamirini yaptık. Yaptığımız için de dedim çekeyim. Hem ufak tefek bilgiler vereyim kendisi üzerinde. Eski model, 2011 model bir Kawasaki Ninja 250 arkadaşlar. Motosiklette mekanik bir sorun vardı. Yani şimdi hatta üzerine o kadar çok konuşacağımız bir mekanik sorun var ki anlatamam. Şimdi Çanakkale'den bir dostumuz sağ olsun bize güvendi. Motosikletini gönderdi. Attı çekiciye. Çünkü Çanakkale'de bir kere yaptırmış motoru olmamış. İkinciye yaptırmış olmamış. Üçüncüye kelle almış. Kelle. Komple kelle yani. Mekanik kellesi almış. Onu vermiş, demiş ki ya bunu hani bununla çözün. Hani bir şekilde entegrasyon yapın. Hani birbirine ne lazımsa kullanın. Şu işi bir çözün, artık motoruma binmek istiyorum demiş. Çok bilgili bazı ustalarımız var, onlara vermiş. Velhasıl kelam motoru gene olmamış arkadaşlar. Yani sıkıntı o kadar büyük ki. Şimdi çocuk motor almış ve motoruna para harcıyor. Devamlı harcıyor, devamlı harcıyor ve binemiyor. Şimdi eski motor alırsanız maalesef arkadaşlar uğraşırsınız. Eski motor, ondan dolayı önermiyorum. Bak bana bu motor bir ay önce geldi. Ben bu motorun mekaniğini bir ayda daha yeni bitirdim bak. Bugün bitirdim. Ya bir ay sürdü ya. Ben bir aya topluyorsam siz düşünün abi kaç yıla toplarsınız bu motoru. Bir de şimdi bilmeyen adamlar biliyorum diye motor alıyorlar, içinden geçiyorlar. Bak üst kapağı ve silindirin arasındaki contayı koymamışlar. Üzerine boya atmışlar. Silindirine üst kapağı kapatmışlar abi. Conta nerede yok. Ulan nasıl contasız motor topluyoruz? Ben hayatımda çok uzun zamandır yani bu kadar motora içinden geçilmiş bir motosiklet daha doğrusu görmedim. Yani ilginç bir durum. Bu motorun yani şu bahsettiğim üst kapak var ya arkadaşlar, şu üst kapak. Bak bu da alt kapak, bu silindir, üst kapak, silindir. Arada bir contamız var. Şu arada bir conta var. Bunu takmamışlar. Bakın şurada bir conta var. Bunu da öyle kötü bir conta takmışlar ki yani motorun çalışır. Çalışır abi. Çalışır ama nasıl çalışır? Langur lungur çalışır. Böyle böyle çalışır. Suyu kaçırır. İçeri su kaçar alttan. Yani oralar her yerden su basar ve motor hem hararet yapar hem şişer. Her yerinden yağ kaçırır, su kaçırır. Her zaten başına gelmeyen kalmamış motosikletin. Bak şimdi şuradan göstereyim. Şimdi bak bunlar vidaları, değişmek zorunda kaldığım vidalar. Bakın görüyor musunuz şunların içlerini? Bak içlerine bakın bak. Normali biraz bu da yalama da bu biraz daha normali. Şu hali görüyor musunuz? Yani şu rezaleti görüyor musunuz? Bak bu normal mesela. Bir tane normal çünkü bunların hepsini yeniledim. Fazladan diğer motoru var dedim ya arkadaşın. Onun motorundan çıkanları istedim. Dedim ki onları bana verin. Çünkü bu motoru toplayamayacağız yoksa. Yani yok oradan parça topladım. Yani adam toplamış üstten basmış. Yani neyle bastın acaba? Hani yalama yapacak kadar basmış bırakmış. Açılmıyor. Açmamız yani gitti geldi etti metti 10 gün sürdü zaten. Sadece işte üst kapağı şurayı kürbülatörü söktükten sonra İç vidalarını açmamız 10 gün sürdü neredeyse. İşi de biz yapmıyoruz tabii. Tornacılar yapıyor ama onlar da isyanda. 2 tane elmasım kırıldı diyor. Yani benden 2500 TL açma, sadece vidayı açma parası istedi. Ve zarar etti bak. Hani aldı bu parayı benden. Adam işi yaptığı için zarar etti arkadaşlar. Çünkü 2500 TL onların elmasları zaten daha pahalı. Hani açmaya çalıştıkları. Yani bazen her işten kâr edemezsiniz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Her yaptığınız ticaretten kâr etme ihtimaliniz yok. Bazen zarar da edeceksiniz. Bunu kabul edeceksiniz. O arkadaşım işte maliyetini kurtarmaya çalıştı. Biz de hakkını vermeye çalıştık zaten. Velhasıl kelam ya bir ton iş daha fazlaları da var zaten. Bir ton iş daha bitmiyor. Bu var ya bir ay sürdü diyorum toplu. Ben bir aya topluyorsam bak. Bu motorları, eski motorları alacaksanız arkadaşlar, eski motor alacağım ben toplayacağım diyorsanız çok dikkat edin. Bir kere gerçekten iyi bir ustanız yoksa zaten girmeyin. Usta değilseniz bence hiç girmeyin. Ustalar bile bunu çözemiyorlar. Bak ben şimdi size şunun marşına basayım. Motorun sesi şu an süper. Yaptık bak. Tek marş çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Egzoz. Böyle böyle bir egzoz. Bak buradan uydurma bir egzoz. Bunu da önermiyorum ama mecbur kalmış olabilir arkadaşım. Mecbur olduğu için olabilir. Bu gaz kelebeği arkadaşlar, bunu da içinden geçmişler. Şurada kırıklar var. Bunu da değiştik mecburen. Bu da enjeksiyon sistemi arkadaşlar. Şu. Kapatayım. Bu da enjeksiyon sistemi dostlarım. Yani bu da maalesef çok sorunluydu. Bunu da değiştik. Zaten dediğim gibi içi kırılmış sağa sola. İçleri bakın yok. Şunlar yok. Yani sıkıntılı bir durumdu. Bunu da değiştik. Zaten elimizin değmediği iş yok. Yani elektriğinde de sorun vardı. Elektriğini de hallettik. İşte granajlarda şimdi değişiklikler var. Kafa demiri bak buradan yamuk. Gösterelim Yiğit Usta. Şuradan yamuk. Kafa demirini de yeni aldık. Kafa demirini de değişeceğiz. Yani zaten ufak tefek kazaları var radyatör ama çalışmayan şu an için aksamı yok. Ama bunun mekaniğini toplamak çok kolay değil. Bak ben söylüyorum. Eski makineler almayın. Bunun bir de parçaları çok pahalı. Şimdi iki tane conta lazım oldu. Hemen fiyat veriyorum. Üst alt contanın bize maliyeti 7500 TL. Diğer contalarla beraber 12.000 liraları buluyor. Sadece contaları. Yani A'dan Z'ye contalanma işi bile para tutuyor ya bunun. Ya bıraktım krangını mrangını ki onları da zaten bulmak çok zor. Yani ya nasıl girsek, nasıl anlatsam bilemiyorum. Şimdi ben bunları niye anlatıyorsun bana Umut abi derseniz işte girmeyin diyorum bu tarz böyle sorunlu motorlara. Girmeyin abi çok eski motorlara. Ha çok temizdir bak bu motor 37 binde görünüyor, tamam mı? Çok temizdir abi, ellenmemiştir, bebek gibidir, marşa bastım oh mis, mekaniği ellenmemiş, orası burası böyle değişik boyalar görmemiş. İşte ne bileyim şu kafa demiri yamulmamış, böyle kazasız, egzozu işte daha böyle orijinal kalmış bir motor bulduysanız bak ona varım. Ona derim ki ya 10 binde bebek dokunulmamış. Garaj motoru az kullanılmış mis gibi. Onu okey ama diğer türlü abi böyle eski kötü durumda ellenmiş.
Ve ellenmeye müsait motorları abi almayın derim ben. Şimdi önden bakalım. Abi eski tasarımlı. Zaten çok eski. Gerçekten eskidi artık bu motorlar. Ama dostum bu motoru çok beğeniyor. Beğendiği için de biniyor. Bazen beğendiğin için de alırsın. Eski olmanın önemi yok. Ama beğeniyorsan da iyisini alman lazım. Bak taktığı lastiklerden arkadaşımın görebilirsiniz. Hani motoruna binmek istiyor. Pirelli'nin lastiklerini takmış. Mekaniği için kelle almış. 50 tane usta dolaşmış. Ta araştırmış. Beni bulmuş. Beni bulup motorunu yaptırıp abi binmek istiyorum ben motoruma diyor ya. Beni motoruma bindir bak zinciri dişlisi falan. İyi durumda motorum. Şimdi mekaniğini her şeyini hallettik. Bak daha bitmişti. Elektriğini de hallettik. Bak mesela şurada görüyor musunuz? Şunlar gaz telleri arkadaşlar. Bak buradan uydur kaydır bir şeyler. Bunu ne yapacağız? Bunları çıkaracağız. Orijinalleriyle değişeceğiz. Böyle olmaz. Bunları böyle yaparsan sistem yürümez arkadaşım. Bak burada tamir var. Şimdi elektriğiyle ilgili. Yani ellenmedik. Elektrikle ellenmedik yeri yok motosikletin. Yani mekaniğin de her yerine dokunulmuş, kırbaçlanmış, harbi kırbaçlanmış. Yani böyle almışlar şılak şılak kırbaçlamışlar yani motosikleti. Yani neresine elim değdirsem elimde kalıyor ama yaptım. Her şeyini yaptık. Biz çünkü çocuk diyor ki ben bineceğim abi motoruma diyor. Binmek istiyorum, bana bunu yap. Ben sana ne gerekiyorsa her şeyi gönderirim. Yani her şeyi alalım, her şeyi yapalım. Okey dedik yani. Böyle diyen adama motoruna bindireceğiz tabii. Ondan dolayı o da şimdi buradan izlemiş olacak bu arada. Motorunun daha sesini sizle beraber dinliyor. Bir daha çalıştırayım. Motorunun sesi böyle. O da ilk defa sizle beraber dinliyor. Buradan selam olsun kendisine. Bu arada videolarımı beğenin. Hype'layın, like'layın, unutuyorsunuz. Bak bir yorum yap, bir beğen, bir hype'la, bir like'la, bu kadar. Yapacağım bu. Biz sizi destekliyoruz. Bak her şeyi yapıyorum sizin için dostlarım. Yani işi bırakıyorum, gücü bırakıyorum, video çekiyoruz burada size. Siz de bize bir güzellik yapabilirsiniz. Yani kanalımı yukarıya taşımamda yardımcı olabilirsiniz. Yani bak bedava bilgi. 1 TL talep etmiyorum sizden yani şu bilgileri almak için. Sadece bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir işte yorum, morum falan filan. Neyse. Velhasıl kelam bu motosikletin arkadaşlar durumu bu şekilde. Şimdi aküsünü maküsünü A'dan Z'ye her şeyini toparlayacağım. En son zaten Instagram'da storiesini atarım. Gidiş videosunda öyle çekmiş oluruz dostlarım. Yani bilgilendirme videosu olarak çekiyorum dostlarım. Dikkat edin yani çok dikkat edin. Eski motor alırken çok dikkat edin. Yani elinizden geliyorsa almayın. Ha ne alalım abi, o zaman Çin mi alalım? Çin hiç almayın. Yani diyorum ya, temiz Japon bulursanız alın. Temiz Japon. Yani Çinlerde de tabii birkaç tane marka var değerlendirebileceğiniz. Onun da gidip sıfırını almayın abi. Çin malı alacaksanız ikinci el almaya çalışın. Yani varsa bütçeniz ikinci el alın. Adam alıyor 150 bin liraya, 75 bin liraya satamıyor. Git onu al ya.
Yarı yarıya zaten kar edeceksin orada. O zaman ne olur? Sen de satarken 60'a satarsın, 10 lira zarar edersin. Ama 150'yi alıp 70-75'e satmak inanılmaz. Bak akıl kârı değil. Çok böyle Çin malı alırken ilk abi bakın bütçeyi nasıl ayarlarım, ikinci el nasıl alabilirim? Yani oraya bakın siz, ikinci ele bakın. Çünkü deli zarar ediyor. Piyasası hiç yok motorların. CF'sinin de yok, Watch'un da yok. İşte ne geliyorsa aklınıza Çin'den, onlar iyi markalar diye söylüyorum. İşte bunların hiç abi maalesef pazarda payı neredeyse ikinci elde yok. Ondan dolayı ikinci elin dediğim gibi bakarsınız abi, bütçenizi ayarlayabiliyorsanız, taksitsiz alabilme imkanınız varsa yarı yarıya karla alacaksınızdır. Neyse velhasıl kelam bu motosiklet bu şekilde arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Anlamak isteyen anlar benim anlatmak istediklerimi dostlarım. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.